Merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Daha önce sizlerle paylaşmış olduğumuz kangal yavrularımız bir aylık oldular. Bunların hem babalarını hem de annelerini paylaşmıştım arkadaşlar. Babaları çapar bir baba, güzel büyük iri bir hayvan. Anneleri de bizim boz dişimiz. Yavrular bir aylık oldular arkadaşlar. Yavaş yavaş kendilerine geliyorlar. Irklarını belli etmeye başladılar. Bunlardan bir çift kendimize ayıracağız. Ama henüz hangisini kendimize ayıracağımızı karar vermedik. Şu elleri beyaz olan güzel bir kontrast oluşturuyor arkadaşlar renginde. Zaten biz bir çapar kesin tutacağız. Özellikle çapar bir erkeğe çektik hayvanımızı. Sırf bir tanesini çapar yapalım diye ama ikisi çapar da olabilir. İkisi bozlarımız da tam boz değil. Değişik bir boz oldular. Onlar da güzel görünüyor. Sizin de yorumlarınız arkadaşlar gelirse iki boz mu, iki çapar mı, bir çapar bir boz mu, nasıl yapalım? Siz de yorumlarda belirtirseniz fikrinizi beraber bir karar alalım. Bir dişi bir erkek kendimize ayıracağız bu hayvanlardan. Kalanını sahiplendireceğiz. Bu hayvanları e, sahiplendirme sürecimiz zaten başladı. Yakın zamanda bir tanesini verdik arkadaşlar. Ama bu bunu verirken parayla vermedik. Bir arkadaş bizle iletişime geçti yavrularımızı görünce. İşte nasıl olur, nasıl verirsiniz filan dedi. Ondan sonra bana kendi tavuklarından teklif etti. Daha doğrusu bütün tavuklarını teklif etti adam. Tavuklarını da işte durmadan anlattı, övdü. Böyle benim tavuklarım şöyle ırk, böyle ırk filan diye. Aynı bizim kendi köpeğimizi biz nasıl övüyor, ırkını, soyunu şey yapıyorsak arkadaşlar. Adam da aynı tutkuyla, hırsla böyle tavuklarını övdü, güzelledi. Yani biz de bir sempati duyduk adama. Kıramadık arkadaşlar. Zaten köpeğimiz de bol. Yani tavuğumuz da olsun dedik. Gittik tavukları gördük arkadaşlar. Tavuklar gerçekten horozlar, iki horoz iki tavuk güzeller. Onları da birazdan göstereceğim size. Horozlarımız biri bembeyaz arkadaşlar, diğeri de renkli. Ama bu horozların ırkı arkadaşlar maalesef kötü amaçla kullanılan, böyle illegal amaçlarla kullanılan bazı hayvan ırklarından. Bu, bunları yani biraz yıpratmışlar bu hayvanları. Biz aldığımızda bazı yaraları falan vardı. Bunları koyunlar için kullandığımız mavi spreyle tedavi etmeye çalıştık. İşte iyi bakıyoruz bu aralar. Buzağı yemi yiyorlar, süt yemi yiyorlar. Yavaş yavaş gelişiyorlar arkadaşlar. Onları da birazdan göstereceğim size. Köpeğimizi bıraktık. Onlar da köpeği çok sevdiler arkadaşlar. Ee, biz de hayvanlarımızı sevdik. Açıkçası parayla vermekten bize daha işimize geldi yani. Yani mantıklı gelmeyebilir size de, mantıklı Duyulmamış olabilir, bilmiyorum. Benim arkadaşlarımın bazıları bana bayağı tepki gösterdiler. Kangal verilir mi? Hiç bir iki üç tavuğa kangal mı verilir falan diye. Ama ben memnunum. Çok tatmin oldum arkadaşlar. Parayla versem yani on bin liraya on beş bin liraya yavru versem ben bu kadar mutlu olmazdım. Herhalde ucuza mı gitti falan diye düşünürdüm. Şu an hiç öyle değilim ama aldığım hayvanlardan çok memnunum. Adam hayvanları verirken hep işte şey olarak övdü. Bunlar çok güçlü hayvanlar, çok şöyle hayvanlar filan. Biz hiç o amaçtan bakmadık. Gidelim orada konuşalım bir de. Madem horozlara geldik. Horozların yanında konuşalım. Arkadaşlar horozlarımızdan birisi bu. Bu cüssü olarak küçük olan. Yaşları konusunda emin değilim hangisinin daha yaşlı olduğu konusunda ama ırksal olarak biri biraz daha, bu daha ufak arkadaşlar. Gördüğünüz gibi size söyledim. Yaralarını hemen mavi spreyle müdahale ettim. Bazı vitaminler falan veriyorum. Şöyle sırtında da yarası var. Çok güzel besliyorum arkadaşlar. Toklu yemi, buzağı yemi, süt yemi en güzel yemlerle besleniyor şu anda. Yani normal yemden daha proteinli, protein oranı daha yüksek yemlerle besleniyor. Pelet yemi çok seviyorum bu arada. Yani darya, darıyla yan yana olduğunda pelet yemi tercih ediyor darıya göre. Ee, bu küçük olan, bunun aynı rengi bir tane dişi var. Onları gelecek videoda gösteririm arkadaşlar. Özellikle size büyük olanı göstermek istiyorum. Şimdi bir de büyük olana bakın arkadaşlar. Asıl horoz orada. Gerçekten süslü hayvan, onu hemen getiriyor. Arkadaşlar işte asıl horozumuz bu. Görüyorsunuz. Yine kafası bir sürü yaraları var. Mavi spreyle müdahale ettik. O yakında iyileşecek. Başka çok bir yarası yok. Bir haftadır biz de çok hızlı toparladı. Geldiğinde bu kadar iyi değildi. Ama adam bana verirken bunun eski fotoğraflarını gösterdi arkadaşlar. Bunun e, kendi bahçesinde çektiği yürürkenki fotoğraflarını gösterdi. Oralarda tertemiz, yani hiç yarası falan yokken. Öyle bir hayvan ki arkadaşlar, bu tavus kuşu falan bu hayvanın yanında halt etmiş. Yani ben bunun gücü falan değil, tamamen süs hayvanı olarak besleyeceğim. Bunu ligorinlerle, atakslarla, bir de kendi tam aynı ırktan bir tane dişisi var. Hem melez hem saf yavrularını alırız, besleriz. Bahçemizi yeni yeni diziyoruz arkadaşlar. Tavuğumuz hiç yoktu. Koyunlarımızın zaten sesi geliyor, köpeklerimiz var. Bir de tavuklarımız olsun. Kümesimizi de yavaştan yapacağız. Bu hayvanın hem kendi orijinal safkan yavrularını alacağız, hem de melez yavruları gelecek arkadaşlar. Kanalımızı takip eder, abone olursanız bu süreçte bir yorumla bile bize destek olabilirsiniz arkadaşlar. Umarım videomuz hoşunuza gitmiştir. Gelecek videoda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.